Kıymetli Şeyhimiz Fikri Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu başta olmak üzere heyet hocalarımız vesaire hocalarımızla ve kardeşlerimizle beraber bir Hindistan ziyaretimiz oldu. İstiharede Muhammed Baki Hazretleri bir papağan kuşu görüyor dalda. Rüyasında istiyor ki o kuş acaba o daldan iner de koluma konar mı? İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu kendisini, şeyhini öyle bir kaptırdı ki hacca gitmekten vazgeçti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliyâ'allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. El ulemâ veresetul enbiyâ. Sadaka Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Bunlar müminleri irşad ederler. Mahzun olan dili pürşad ederler. Viran gönülleri abad ederler. Sivalardan hemen azad ederler. Bu zatlarla olup Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Allah-u Teala hepimizin ömrünü bereketlendirsin. Aziz ömrü, aziz işlerde, kıymetli işlerde kullanmaya Rabbimiz Celle Celaluhu muvaffak kılsın. Kıymetli Şeyhimiz Fikri Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu başta olmak üzere heyet hocalarımız vesaire hocalarımızla ve kardeşlerimizle beraber bir Hindistan ziyaretimiz oldu. Oradan birkaç kelam, daha doğrusu Mektubat-ı Şerif'ini okuduğumuz İmam Rabbani Hazretleri ziyareti tabii başta. İstiyorum ki ondan, oradan beş on dakika bir müzakere edelim. Bugün kısa dersimizi böyle tamamlamış olalım. Allah-u Teala dostlarının şefaatine bizleri nail kılsın. İzlerini takip konusunda himmetlerini üzerimizde devam ettirsin.
Kıymetli kardeşler, bu yüce tarikat Mekke-i Mükerreme'de aleyhissalatu vesselam ile beraber başlıyor. Hazreti Ebubekir Sıddık, Selman-ı Farisi radıyallahu teala'nın sırada, o da normalde Hicaz bölgesinde, Hazreti Ömer'in devrinde İran'ın Medain şehrine vali olmuş. Dolayısıyla vefatı orada, kabri de orada. Sonra kendisinden sonra gelen Kasım İbni Muhammed İbni Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu teala yine Hicaz bölgesinde. Cafer İbni Muhammed'in Sadık radıyallahu o da orada. Orada devam ediyor. Sonra bu kol İran, Ebu Yezid el-Bestami Kuddise Sirruh'la beraber İran'a doğru hareket ediyor bu manevi kol. Oradan Özbekistan'a geçiyor. Yanılmıyorsam Abdülhalik Ucduvani Kuddise Sirruhu ile beraber o tarafa geliyor bu yol. Oradan İmam Rabbani Hazretleri'nin Kuddise Sirruhu Şeyhi Muhammedunül Baki Hazretleri, kendisi Afganistan'ın Kabil başşehri, orada doğmuş. Çok yerlerde zahiri ilmle tamamlamış. Manevi bir yol aramış kendisine. İşaretle Haceki Semerkandi, Haceki İmkeneki, Özbekistan'da bir kariye. Onunla buluşmuş, şeyhi yani. Kısa zamanda manevi mertebeleri aşmış, hocası onu, Muhammed Baki Hazretlerini Hindistan'a göndermek, vazife üzere göndermek istemiş. O kendisinin buna layık olmadığını söyleyerek özür beyan etmiş. O zaman bir istihare yapalım demiş, demişler. İstiharede Muhammed Baki Hazretleri bir papağan kuşu görüyor dalda. Rüyasında istiyor ki o kuş acaba o daldan iner de koluma konar mı şeklinde. Oradan atlıyor kuş, eline konuyor. Muhammed Baki Hazretleri o kuşa kendi, affedersiniz, tükürüğünden istifade ediyor. Kuş iç, onu içiyor yani. Ve o kuş da Muhammed Baki Hazretlerine şeker veriyor. Böyle bir rüya. Hocasına anlatıyor. Evladım, papağan Hindistan kuşlarıdır, kuşlarındandır. Dolayısıyla siz oraya gideceksiniz. Sizin sebebinizle orada bir zat yetişecek, nuru bütün dünyayı dolduracak. Sizden çok istifade edecek ama sonraları siz de ondan çok istifade edeceksiniz buyurmuş. Dolayısıyla onu Hindistan'a göndermiş. Delhi kasabasına yerleşmiş, vazifeyi orada sürdürüyor.
Muhammed Baki Hazretleri'nin doğumu dokuz yüz yetmiş bir Hicri. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu da Delhi'den iki yüz elli üç yüz metre, kilometre uzakta Serhend kasabasında çok sağlam bir ailenin babası şeyh, böyle bir ailenin evladı. Onun doğumu da dokuz yüz yetmiş bir. O da orada genç yaşta büyük alim oluyor. Birkaç tane tarikattan babasından icazet alıyor. Çok hacca gitmek istiyor ama babası yaşlanınca bırakıp gitmek istemiyor. Babası bin yedi yılında vefat edince hemen arkasındaki bin sekizlerde belki bin dokuzlarda hacca doğru yola çıkıyor. Muhammed Baki Hazretleri'nin üstazı Haceki İmkeneki Hazretleri, o da bin sekizde vefat ediyor. Dolayısıyla şeyhlik tamamen Muhammed Baki Hazretlerine kalıyor. bin sekizlerde. Hac yoluna çıkan İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Delhi'ye uğruyor. Orada bir tanıdığıyla karşılaşıyor. O tanıdığı bugünkü Nakşibendi tarikatının başı, reisi, çok övgüler yapıyor tabii şeyh, şeyhine, Muhammed Baki Hazretlerine. İlla seni onunla tanıştırayım diyor. Gidiyorlar beraber. Elini öpüyor İmam Rabbani Kuddisi onun. Yaşları aynı ha. Ondaki acayip halleri görüyor. O da manada kendisine senin yetiştireceğin zat şu zattır diye suret olarak kendisine göstermişler. İmam Rabbani Kuddise Sırrını orada görünce yolculuk nereye? Hicaz, hacca gidiyor. Yani böyle bir yolculuktan geri tutmak veya herhangi bir yolculuktan geri tutmak hiç adeti değil. Ama o zatı görünce birkaç gün burada kalsan olmaz mı diyor ona. O da tabii ki kalırım. Birkaç gün kaldı ama o birkaç gün zarfında bu sefer İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu kendisini, şeyhini öyle bir kaptırdı ki hacca gitmekten vazgeçti. Ayrılamadı oradan. Hatta bir sözü var. Kabe yolunda Kabe'nin Rabbi olan Allah'ı buldum buyurdu. Kabe yolunda Kabe'nin Rabbi. Muhammed Baki Hazretlerini buldu ama onun aracılığıyla Rabbisini buldu. Zaten dostların vazifesi bizim gibi acizleri Allah'a kavuşturmaktır. Onların başka hiçbir dertleri yoktur. Vazifelerini yapıyorlar o kadar. Kendileri ortada yok. Ya vazifeleri kulları Allah'a davet etmek ve manen Allah'a ulaştırmaktır.
Üç günden sonra ayrılamıyor artık İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. İki ay küsür gibi kısa bir vakitte bütün mertebeleri aşıyor ve Muhammed Baki Hazretleri onu gerisin geriye Serhend'e gönderiyor. Kendi evlatlarını, iki oğlu vardı ve talebelerini, müritlerinin vazifelerini, işlerini tamamen İmam Rabbani Hazretlerine havale ediyor. Sonra da kendisi iki bin, estağfurullah, bin on bir on ikilerde vefat ediyor. kırk kırk bir yaşlarındayken vefat ediyor Muhammed Baki Hazretleri. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu da şeyhi vefat ettiğinde aynı yaşta. Ondan sonra kendisi bir yirmi küsür sene daha yaşayıp altmış yaşında vefat ediyor bu tarikatın reislerinden. Ancak İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bulunduğu o devirde, yani fitnenin son derece yaygın, diyalog dediğimiz şeyin uygulandığı bir dönem, Ekber Şah'ın Budizm'den, Hristiyanlıktan ve bazı dinlerden o, o dinlerin mensuplarının katında güzel gördükleri şeyleri her bir dinden alıp yeni bir din oluşturup insanlara sunma mücadelesi yapıyor. Tabi bu yanlışın önüne geçiyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Büyük bir mücadele. Dolayısıyla dönem fitne fesadın ve bid'atin son derece yaygın olduğu, sünnetin tamamen iptal edildiği bir dönem. Böyle bir dönemde çok müthiş bir mücadele neticesinde bidatleri ortadan kaldırmış, sünneti ihya etmiş, yok olmaya yüz tutan dini mübini İslam'ı tekrar canlandırmış. Aleyhisselatu vesselam'dan tam bin yıl sonra. Onun için kendisine Müceddidi Elfisani buyurulmuş, ikinci dinin, ikinci binin yenileyicisi. Allah bizleri şefaatine nail eylesin. Şimdi biz geçen hafta oradaydık. İmam Rabbani Hazretleri kabrini ziyaret ettik. Başta Muhammedül Baki Hazretleri kabrini ziyaret ettik. İmam Rabbani Hazretleri kabrini ziyaret ettik. Kendisinden sonra kendisi yerine geçen Muhammed Masum, sonra onun yerine geçen onun oğlu ve İmam Rabbani Hazretleri torunu Seyfuddin Ebu Berekat Ahmet. Tekrar Delhi'de Muhammedül Bedavuni, onun yerine Habibullah Can Canan El-Mazhar, Kuddise Sirruhu, onun yerine Abdullah Dehli. Bu yedi zat orada. Bu kol oradan Halid-i Bağdadi Kuddise Sirruhu'yla Şam'a geçiyor. O kol oradan Abdullahil Mücaviru fi Beledillah sebebiyle Abdullah Mekke Hazretleri tekrar Mekke'ye gidiyor. Oradan o kol İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu ile buraya, Türkiye'ye, İstanbul'a, Edirne belki başlangıç, sonra buraya geliyor ve bu yol şimdi ondan sonra Halil Nurullah Ez-Zagrevi hemen kabri İsmet Garibullah Hazretleri'nin ayak ucundadır. Sivaslı, Zagralı efendim. Ondan sonra Ali Rıza Bezzaz Kuddise Bulgaristan tarafından gelmiş, Türkiye'de okumuş ve alim olmuş. O geçiyor. Sonra da Efendi babamız Batum Ahıska buralara gelmiş okumak için, burada ona bu vazife veriliyor. Sonra Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu, sonra Efendi Hazretlerimizin işaretiyle Hasan Efendi Hazretlerimiz ve sonra da şimdi Allah hayırlı, bereketli ömürler ihsan eylesin Fikri Efendi Hazretlerimiz. Rabbim kendisine sıhhat afiyetler versin. Bu yol Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu Risale-i Kutsiye isimli kitabında ve başka kitaplarında ifade buyurduğu üzere Aleyhisselatu Vesselam'dan bu zamana kadar bu yol böyle mürşitlerle gelmiştir. Bundan sonra kıyamete kadar yine mürşitlerle gidecektir. Allahu Teala bir ayet-i kerime var ya, فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Bir konuda bir tartışmaya, bir münazaya düşerseniz çözümünü kendiniz halletmeyeceksiniz. Çözümü için Allah'a ve onun peygamberine, Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine başvuracaksınız. Eğer kendiniz çözmeye kalkarsanız arada meydana gelen bu tenazu, bu anlaşmazlık daha da ileri gider, belki kavgaya götürebilir. Şimdi cemaatimizin arasında bir sıkıntı var mı? Var. Çözümü, çözümü bu tarikatın reisi kendisinden sonra, yani kendisi yol sebebiyle yolu bulduğumuz Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu kelamlarına, kitaplarına başvuracağız. Risale-i Kutsi elimizdedir. Diğer kitaplar elimizdedir. Eğer kendimizden geçer o kitaplara başvurursak tekrar vahdet oluşur. Kesin. Ama yok, o kitaplara bakmadan herkes kendisinde bulduğu, kendisinde bulunan doğru veya yanlış bir takım bilgilerle hareket ederse şu andaki durum ortaya gelmiş oluyor. Kurtuluşun yolu Efendi Hazretlerimizin bize bıraktığı kitaplara başvurmaktır. Allahu Teala yanlışa düşmekten hepimizi muhafaza eylesin.
Hindistan'dayken bir açılış oldu elhamdülillah. İsmailağa'ya bağlı İDDEF, yurt dışı hizmetlerini gören kurumumuzdur. Çok e, ülkelerde medrese açtığı gibi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun kabri şerifinin hemen bir kilometre kadar uzağında bir yer alınmış elhamdülillah. Orada dört katlı bir medrese e, devam ediyor. İnşaat devam ediyor. Elhamdülillah bir iki sınıf talebeler de koymuşlar. Gördük onları. Orada konuşmalar oldu, açılış oldu. Konuşmalar oldu. Konuşma yapanların arasından bir tanesi de oranın alimlerinden birisi. Konuşmasının arasında, esnasında buyurdu ki, biz Hindistanlı İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, biz de buralıyız. Ama İmam Rabbani Hazretleri'nin büyüklüğünü, onun Mektubat-ı Şerif gibi bir kitabının kıymetini anlamamıştık. Bunu Mahmud Efendi'nin Kuddise Sirruhu'nun delaletiyle, işaretiyle anladık. Yani dedemiz İmam Rabbani Hazretleri'nin nasıl kıymetli, bak Müceddidi Elfisani diyoruz. Onun kıymetini Mahmud Efendi'den Kuddise Sirruhu öğrendik. Mektubat-ı Şerif'in ve sair kitaplarının kıymetini yine ondan öğrendik ki Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu Mektubat-ı Şerif olmasa idi neredeyse Rabbimizi tanıyamayacaktık. Kavli şerifi vardır. O kadar önemli bir kitaptır. İşte böyle bir zatın torunları o kitabın kıymetini ta uzaklarda olan Mahmud Efendi'den Kuddise Sirruhu öğreniyorlar. Allahu Teala ona bol rahmet eylesin. Efendi Hazretlerimizin dönemini de hepiniz bilirsiniz. Türkiye dönemi. Aynı İmam Rabbani Hazretleri'nin döneminde olduğu gibi yani e, yanlışlıklar, fitneler, bid'atler yayılmış, sünnet adına neredeyse hiçbir şey kalmamış. Böyle bir dönemde elhamdülillah Efendi Hazretlerimiz tekrar bu dini ihya etmiş, sünneti ihya etmiş, bidatı ortadan kaldırmış, dünya ulemasının ittifakıyla kendisine bu yüzyılın müceddidi unvanı verilmiş. Allahu Teala ona bol rahmet eylesin. Onun bize işaret ettiği Hasan Efendi Hazretlerimize, ona da bol rahmet eylesin. Hem Efendi Hazretlerimizin, evet, evet, evet yani hem Efendi Hazretlerimizin hem de Hasan Efendi Hazretlerimizin işaretiyle şu anda başımızda bulunan sevgili mürşidimiz Fikri Efendi Hazretlerimize sıhhat, afiyetler, uzun ömür ihsan eylesin. Efendi Hazretlerimizin duasıyla bizi Rabbimiz şeyhsiz, bizi mürşitsiz bırakmasın. İzlerinde bizleri daim kaim eylesin.
Allahu Teala Celle Celaluhu İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu'nun bir beytinde ifade ettiği gibi kalma ama aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim buyuruyor. Ey evladım, sakın kör kalma. Yani hakikati gör. Este Fikri Efendi Hazretlerimiz bir zamanlar bizim aramızda bizim gibi yaşayan, yani Efendi Hazretlerimizin bizim gibi bir müridi olan birisi idi diye sen şimdi kör olma, teslim ol. Huve semmakumul muslimin. Allah sizi Müslüman, yani teslimiyet gösteren vasfa sahip bir kimse olarak isimlendirmiştir. Vazifen bu isme göre hareket etmek, yoksa gördüğüne göre hareket etmek değildir. Allahu Teala dost doğru olabilmeye bizleri muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.